Ah! Bir şey oldu mu?
İyi misin? Canın acıdı mı?
Acımadıysa bir daha mı çarpacaksın?
Özür dilerim, dengemi kaybettim bir an. İyi misin? Cidden özür dilerim tekrar.
Ben iyiyim, bir şeyim yok. Biraz dikkatli mi olsan?
Geçmiş olsun. Sorun olursa havuz başındayım.
Tamamdır.
İyi olmana sevindim. Size iyi günler hanımlar.
Sana da iyi günler. Sorun olursa sana mı gideriz acaba? Seni salak. Öh, ilk öpücüğümü alacaktı neredeyse. Birkaç şey, dengesini kaybetmişmiş. İlk öpücüğümü alsaydı parçalardım onu. İzin ver iki tekme atayım. O kadar da değil. İki tepikçik. Rahatım ben, sakin. Zaten yoğunluk istemiyoruz. Üstüne gürültü de yapıyorlar. Tez zamanda giderler inşallah. Öyle deme. Babası ölmüş çocuğun. Kafasını dağıtmak için gelmişti. Bir sakin dursun o zaman. Bütün gün kaykayla gürültü yapmak nedir? Aynı annemin cümleleri. Canımsın. Bir Reyhan teyzeye benzemediğim kalmıştı şu fani dünyada. O da oldu çok şükür. Kartları getirdin mi? Fal bakalım. Tabii ki. Sonra da denize gireriz. Akşamüstü yüzelim. Yeni bikinimi herkesler görsün istiyorum. Tabii canım, kraliçeleri geliyor. Hadlerini bilsinler. Dost var, düşman var. Sude de oradadır şimdi. Sude ismini uzun bir müddet duymak istemiyorum. Ya Sude'nin yaptıkları da yine yutulur gibi değil ama Erdem'inki tam rezillik. Zaten sıcak tepemizde. Deli yapalım konuşmayı. Boş kamerayı buluruz umarım. Aman ya, herkes oradadır şimdi. Reyhan teyzenin kahvesi gelene kadar ooo. Kayıkhane. Of course.
Oo, güzel kızlar. İlgilenmiyorum.
Burada da mı siz? Hiçbir yere gidemem. Sıcaktan çatlıyorum, siz gidin bir zahmet. Onlar buradaydı. Biz gidiyoruz Özlem.
Hadi gidelim Ozan. Peki.
Hiç kimse bir yere gitmiyor. Hoşlanmayan kendisi gitsin. Sen de mi buradaydın kambersiz değil mi? Kaşınma Özlemcim. Sıcak kafama üşüştü. O kızıl saçlarını eline verdirme durduk yere. Hadi gidelim Ozan.
Sen çık, benim söyleyeceklerim var.
Ozan hadi. Kız kavgası bu. Kaçar mı?
Maymun mu oynatıyoruz burada? Bir gidin sitenize mi gideceksiniz, elinize mi? Hadi. İkileyin, kimse kalmasın. Biz burada sizi mi eğlendiriyoruz? Salaklara bak ya. Onlar gitsin. Sen de dök eteğindeki taşları.
Ozan hadi.
Özlem yapma. Birine haddini bildirmeden hiçbir yere gidemem. Sırası değil.
Sakinleşsin sonra konuşuruz. Sen de arkadaşını götür buradan. Ayırmasana, büyük kavga bu.
Ay ay ay. Kraliçemiz gelmiş. Haddimizi bilelim. Bu kız çok fena yapacağım. Benimle kavgası bitmiyor. Göstereceğim ona, göstereceğim. Yeter. Tercih edilmemek acı mı? Benimle kavgan ne? Benden ne istiyorsun? Benden iki şey aldı. Tesadüf olduğunu hiç sanmıyorum. Ben de tesadüf olmadığını düşünüyorum. Kıskançlık herhalde. Başka ne olacak ki? İyi bir cevap vermek istiyorum. Artık bütün bunlar dursun istiyorum. Sen hamle yapacaksın, sonra o hamle yapacak. Böyle oyun gibi mi sürsün? Hiçbir şey olmamış gibi mi hayatıma devam edeyim? Öyle de olmaz. Dikkatli düşün. Ne yapmak istersen yanındayım. Sen de olmasan. Biraz da uzaklaş tabii. Bütün gün böyle şeylerle uğraşmak da sağlıklı bir durum değil. Ben biraz düşüneyim bunu. Olur. Buraya geldim daha önce. Çok güzelmiş. Erdem'in bana ilk açıldığı yer. Ay çok romantik. Biglaydık biz. Şimdi bedlavi olduk. Ben onu toksik derdim. Ah bu oymalı koltuklar. İnsana kendini değerli hissettiriyor olmalı. Burası ne güzelmiş. Hüzün kokuyor. Aa, burada bir şeyler var. Burada bir günlük de var. Ne yazıyor? Onun özeli. Yazan ölmüş gitmiş. Özeli mi kalmış Allah aşkına? Ne yazıyor söylesene. Vicdan azabı çekiyormuş, yapmamalıydım deyip durmuş. Bazı sayfalarda gözyaşı bile var. Kendisi yok ama gözyaşı burada. Al defterleri. Ne yaptığını öğrenelim.